Evet değerli halkımız. Köyümüzle ilgili maden aramasında şu an sahadayız. Avukatımız ve gazetecilerimizle. Bulunduğumuz bölge ziraat bölgesine yakın. Hemen yayla bölgelerimizle tarım arazilerimiz solda kalmak kaydıyla maden arama sahası ve sondaj noktaları koordinat bölgesindeyiz. Bulunduğumuz bölge tam sondaja start verilecek 8 nolu koordinat noktası. Gördüğünüz üzere doğamız doğal haliyle yemyeşil vaziyette. Bu doğa yok edilecek. Bu maden talanında bu coğrafyada görmüş olduğunuz devlet su işlerine ait barajımız hemen bu maden sahasının altında yer almakta. Burada oluşabilecek kirli pasalar, asitler ve kimyasallar bu baraja %90 ve %100 katışacak. Aynı şekilde birçok noktada yaklaşık 13 adet koordinat var. Bu koordinatlar maden saha sondaj noktaları, yani bir tek noktada arama yapılmayacak. Aynı anda gördüğünüz üzere karşıda köyümüze ait doğa ormanımız yok olacak. Bu doğa ormanımızın içinde bin bir çeşit canlı çeşidi var. Ben küçük yaşımdan, yani 6 yaşımdan itibaren bu doğada büyümüş, yetişmiş bu yörenin, bu köyün çocuğuyum. Her türlü çobancılık da yaptım. Tarım arazilerinde de çalıştım. Değerli gazeteci Yusuf Yavuz Bey'le sahadaki gezimizi devam ederken gördüğünüz üzere hemen maden sahası içerisinde ve sondaj vurulacak noktada doğamızdaki dostumuz bir kaplumbağa ile karşılaştık. O kadar güzel ve rahat bir noktada ki her türlü bitki, doğa, yeşilliğin içinde keyifle uyurken karşılaştık. Burada tabii ki çok güzel bir anı olarak kaplumbağamız da bu madene karşı. Çünkü evsiz kalacak, yuvasız kalacak. Belki de bu doğada bu kaplumbağalar yok olacak. Bin bir çeşit burada doğada hayvan çeşidi dostumuz var. O yüzden dostlarımıza da sahip çıkarak tüm hayvansever ve dostlarımızı korumak adına herkese çağrı yapıyorum.